Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde çevre ve yer şekilleri konusunu ele alacağız. Ee, kanalıma abone değilseniz öncelikle abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Şimdi konumuza geçebiliriz. Öncelikle sevgili öğrenciler, canlı ve cansız varlıkların bulunduğu ortama çevre diyoruz. Çevreyi oluşturan unsurlar ikiye ayrılır. Doğal unsurlar ve beşeri unsurlar. Doğal unsurlar, doğada var olan ve insan eli değmeden kendiliğinden oluşan unsurlara doğal unsurlar diyoruz sevgili öğrenciler. Doğal unsurlar doğada kendiliğinden bulunur. Bunların oluşumunda insanların herhangi bir etkisi yoktur. Örneğin dağ doğal unsurdur. Dağın yeryüzüne baktığımızda her yerin aynı yükseklikte olmadığını görüyoruz. Bu şekillerin hepsi bir, birden yeryüzü şekilleri diyoruz sevgili öğrenciler. Dağ yüksekliği, yüksekliği çevresinden beş yüz metre ve üzerinde olan yer şekilleridir. Kimi dağlar bulunduğu yerde tek başına yükselir. Bu dağlara tek dağ diyoruz. Örneğin Ağrı Dağı, Erciyes Dağı, ülkemizdeki Uludağ tek bir dağdır. Bazı dağlar ise sıralar halinde uzanır. Bu dağlara da sıra dağı diyoruz. Ülkemizdeki bulunan önemli sıra dağlar Toroslar, Doğu Karadeniz Dağları, Bolu Dağları, Köroğlu Dağları birer sıra dağlardır sevgili öğrenciler. Tepe nedir peki? Tepe beş yüz metreden küçük olan yüksekliklere diyoruz. Mesela Hisar Tepesi, Karga Tepesi, Fırka Tepesi gibi her yerde bu tepelerden bulunur değişik isimlerde. Gelelim vadi şekline, yeryüzü şekli olan vadi, diğer ismi koyak. Akarsuyun içinde aktığı iki dağın arasından zamanla oluşan çukurlara vadi ya da koyak diyoruz. Ülkemizdeki önemli vadilerden biri Muğla'daki Kelebekler Vadisi, Tunceli'deki Munzur Vadisi'ni bunlara örnek gösterebiliriz. Görmüş olduğunuz bir vadi örneğidir. İki dağ arasından akan, arasından geçen akıntılar vadi oluşturur. Evet, ülkemizde dağ örneği ve vadi örneklerini resimden görüyorsunuz. Dağ çıkıntılı yüksek yamaçlar olan yer, vadi ise iki dağ arasında kalmış yer anlamındadır. Resimde gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler. Evet, şimdi resimde de gördüğünüz gibi ova konusuna geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi büyük düzlüklerdir ovalar. Akarsularla fazla yarılmamış, değişik yüksekliklerde olan az eğimli düzlüklere ova diyoruz sevgili öğrenciler.
Ovalar değişik şekillerde olabilir. Kıyı ovaları akarsuların denize dökülürken oluşturduğu ovalardır. Mesela Çarşamba, Bahra ve Çukurova birer kıyı ovalarıdır. Yüksek ovalar ise yükseklikleri beş yüz ve iki bin metre denizden uzaktaki ovalardır. Erzincan Ovası, Malatya Ovası, Muş Ovası yüksek ovalara örnek gösterilebilir. Peki plato nedir? Platonun diğer ismi yayladır sevgili öğrenciler. Çevresine göre yüksekte kalmış, derin akarsu vadileriyle yarılmış düzlüklerdir. Yurdumuzun iç ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri geniş platolarla kaplıdır. Yurdumuzda bulunan bazı önemli platolar İç Anadolu bölgesinde Haymana Platosu, Bozok, Cihanbeyli, Obruk platoları, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır platoları, Akdeniz bölgesinde Taşeli Platosu, Teke Platosu, Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum ve Kars platoları ülkemizdeki önemli platolardandır sevgili öğrenciler. Evet, görmüş olduğunuz gibi ova ve platonun resimlerini görmektesiniz. Platolar yüksekte kalmış düzlükler, ovalar daha alçaktaki düzlüklerdir. İkisi de düzlüktür. Evet. Diğer bir yer şekli olan göl örneğini görüyorsunuz. Göller sevgili öğrenciler, yeryüzündeki çukurların bazılarında sular birikir ve gölleri oluşturur. Göllerin bazılarının suyu tatlı, bazılarının tuzlu, bazılarının da sodalı ya da acıdır. Örneğin ülkemizdeki Beyşehir Gölü'nün suyu tatlı, Tuz Gölü'nün suyu tuzlu, Van Gölü'nün suyu sodalı, Burdur Gölü'nün suyu ise acıdır sevgili öğrenciler. Diğer bir yer şekli olan körfez, denizlerin karaların içine doğru uzanmasına körfez diyoruz sevgili öğrenciler. İzmit Körfezi, İzmir Körfezi bunlara örnek olarak gösterilebilir. Yine denizlerde oluşan bir yer şekli koydur. Ağzı kapalı körfeze koy denir. Fethiye koyu, Göcek koyu, Belcekız koyları Muğla'da bulunan bu önemli koylardandır. Evet, görmüş olduğunuz göl, göllere, örneklere resimlerle görüyorsunuz. Ülkemizin en büyük gölü olan Van Gölü'nün uzaydan çekilmiş hali de bu şekildedir. Evet, körfez ve körfez örneğinde gördünüz. Karaların içine girmiş deniz parçası. Burun da karanın içine doğru uzamış kara parçasıdır. Buna da burun diyoruz. Ülkemizde önemli burunlardan ince burun Sinop'ta bulunmaktadır. Evet, akarsu konusunu hemen geçmek istiyorum. Yağmur, eriyen kar suları ve kaynaklardan oluşan suların hemen hemen hepsi yeryüzünde bir eğim boyunca akar. Bu sulara akarsu denir. Akarsuların bazıları denize, bazıları göllere dökülür. Bir kısmı da buharlaşarak kaybolur.
Dere boyları kısa, dere boyları kısa, sular az olan akarsulara diyoruz sevgili öğrenciler. Daha boyu kısadır derelerin, suyu da azdır. Derelerin birleşmesiyle çaylar, çayların birleşmesiyle de ırmak ya da nehirler oluşur sevgili öğrenciler. Yurdumuzdaki önemli akarsular, Karadeniz'e dökülen akarsular Kızılırmak, Yeşilırmak, Çoruh, Sakarya, Filyos, Bartın Çayı, Akdeniz'e dökülen akarsular Aksu, Göksu, Seyhan, Ceyhan, Dalaman, Asi, Manavgat Çayı, Marmara Denizi'ne dökülen akarsular Susurluk ve Gönen Çayı, Basra Körfezi'ne dökülen akarsular Dicle ve Fırat, Hazar Denizi'ne dökülen akarsular Kura ve Aras, kaynağı ülkemizde olup sınırlarımız dışına dökülen akarsular ise Dicle, Fırat, Kura, Aras ve Çoruh nehirleridir, akarsularıdır sevgili öğrenciler. Evet, akarsu ve deniz örneklerini resimlerle görüyorsunuz. Şelaleyi görüyorsunuz sevgili öğrenciler. Deniz örneğini görüyorsunuz. Şelale akarsuların yüksekçe bir yerden aşağı doğru dökülmesiyle oluşur. Gördüğünüz örnekteki gibi denizin resimlerini de gördük. Deniz, yer kabuğunun büyük çukurlar, çukurlarını dolduran sulara deniyor sevgili öğrenciler. Ülkemizde Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi ve Marmara Denizi bulunuyor. Okyanus ise sevgili öğrenciler, kıtaların arasında büyük, geniş denizlere okyanus diyoruz. Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu bunlara, bunlardan bazılarıdır. Burun ise karaların denize doğru uzanmış kısımlarına burun denir sevgili öğrenciler. Ada, dört tarafı denizlerle çevrili kara parçasına ada denir. Büyük ada, Heybeliada, Kınalıada ülkemizdeki adalardan bazılarıdır. Yarımada ise sevgili öğrenciler, üç tarafı denizlerle çevrili olan kara parçasına yarımada denir. Türkiye aslında bir yarımadadır. Çanakkale Yarımadası, Gelibolu Yarımadası ülkedeki yarımadalara örnek gösterilebilir. Evet, ada örneğini görüyorsunuz. Etrafı denizlerle çevrili kara demektir. Yarımada ise görüyorsunuz karaya bir bağlantısı var. Bunun da üç tarafı denizlerle çevrili, bir tarafı karaya bağlıdır yarımadanın. Evet, bir ada örneği daha görüyorsunuz. Yarımada örneği görüyorsunuz. Evet sevgili öğrenciler, dersimiz bu kadardı. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.